Perşembe günleri Bölge Gündemi programında ekonomide öne çıkan başlıkları konuşuyoruz. Daimi konuğumuz Dicle Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Songur'la birlikteyiz. Merhaba Sayın Songur, hoş geldiniz.
Merhabalar Bahar Hanım, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Her hafta yaptığımız gibi önce para piyasalarındaki son durumu konuşarak başlayalım. Buyurun lütfen.
Evet, e, geçen hafta Merkez Bankası kararı vardı. Sonrasında kur e, hızla e, yani sert bir şekilde otuz iki liranın altına kadar geriledi. E, tabii bu karardan sonra özellikle kurun biraz daha yavaş bir seyirde arttığını gördük. Bugün baktığımda şu anda otuz iki otuz e, Türk lirası seviyelerinde bir doların devam ettiğini görebiliyorum. Bununla birlikte altın tarafına bakarsam altın tarafında da aslında Fed'in e, faiz kararına e, bakılması gerekiyordu. Orada da Fed'in faizi sabit tuttuğunu hatırlıyoruz. E, hızla ons fiyatı iki bin iki yüz dolar üzerine e, gelmişti. Şu anda da benzer seviyelerde devam ediyor. Tabii Türk lirası bazında gram altında da iki bin dört yüz T L seviyesinin olduğunu söylemek mümkün. Tabii Borsa İstanbul tarafında sekiz bin yedi yüz dokuz bin dört yüz uzun bir süredir e, birkaç haftadır konuştuğumuz bir bant var. O aralıkta devam ediyor.
Evet.
E, dolayısıyla seçimlerden sonra özellikle fiyatlarda bir artış görülebilir diyebilirim. Bitcoin tarafında da Fed kararı yine beklenmekteydi. Fed kararı nedeniyle özellikle bir oynaklık vardı. Şu anda orada da altmış iki bin beş yüz yetmiş iki bin beş yüz dolar bandında devam ediyor. Şu anda yetmiş bin doların üzerinde bir Bitcoin seviyesi söz konusu. Tabii hem altında olsun hem de Bitcoin'de olsun özellikle Fed'in faiz indirimi olasılığı var. E, yılın ikinci yarısında. Bu da risk iştahını artırmaya devam ediyor. ediyor. Dolayısıyla bu da e, ilerleyen süreçte her iki tarafta da fiyat artışlarının gelmesini olası kılıyor.
Sayın Songur, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faizini beş yüz baz puan artırdı. Bu gelişmeyi nasıl yorumlarsınız?
Evet, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki toplantıdır faizi yüzde kırk beş seviyesinde sabit tutuyordu. E, geçen hafta Perşembe günü öğleden sonra e, beklentilerin de aslında biraz dışında genellikle beklentiler yine sabit tutması yönündeydi. beş yüz baz puan artarak yüzde elli seviyesine getirdi. Tabii operasyonel çerçevede de bir değişikliğe gitti. Gecelik vadede e, borçlanma ve borç verme oranlarının bir hafta vadeli depo yerli faiz oranına kıyasla artı eksi üç yüz baz puanlık bir marj ile belirlenmesine karar verdi. Aslında bu da şu anlama geliyor. Bunun hani teknik kısmı bir tarafa bırakırsak aslında faizin yüzde elli değil, fiili olarak yüzde elli üç seviyesinde uygulandığını gösteriyor bir anlamda. Dolayısıyla bu noktadan sonra ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın aylık enflasyona bakacağını ve aylık enflasyonda yüzde üçlük bir ortalamanın tutturulmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde de bir enflasyon gelirse Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu anlamda faiz artışına gitmeyebilir. Ancak yine de seçim sonrasında e, iktisat politikasını görmek gerekiyor.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan bir altın kararı geldi.
Evet, Hazine Maliye Bakanlığı Ziraat Bankası ve Vakıf Katılım Bankası'na yetkilendirilmiş kurum işletmelerinin ihtiyaçlarının karşılanması için e, işlenmemiş altın ithalatı kotası tahsis etti. Aslında yedi Ağustos iki bin yirmi üçte bu yönde ilk kota kararı, altın ithalatında kota kararı başlatmıştı. E, bu da piyasada işlenmemiş altın arzında daralmaya ve aslında bir anlamda da kaçak altın girişlerine neden olmuştu. Bu sorunların giderilmesine yönelik atılmış bir adım bu anlamda önemli. Dolayısıyla bir, e, her iki kuruma da altın ithalatı kotası tahsis edildi.
Ekonomide öne çıkan bir başka gelişme, Fitch, Türkiye Varlık Fonu'nun kredi notunu yükseltti Sayın Songur.
Evet, e, Fitch Türkiye Varlık Fonu'nun kredi notunu B artıdan B'den B artıya yükseltti. Not görünümünde pozitif olarak belirledi. Aslında artırım sekiz Mart'ta Türkiye'nin kredi notunun yükseltilmesinin devamı niteliğinde. E, mevcut uygulanan politikalar uluslararası derecelendirme kuruluşları için S and P gibi, e, Fitch veya Moody's gibi olumlu karşılanıyor. Dolayısıyla son faiz kararı da bu anlamda önemliydi az önce konuştuğumuz. İktisat politikası yapıcılar bilimsel aslında temellere dayalı iktisat politikalarını uygulamaya devam ettikçe de ve enflasyonun düşürülmesini de ön plana aldıkça bu tarz iyi haberler e, uluslararası derecelendirme kuruluşlarından gelmeye devam edecektir diye düşünüyorum.